Test yaptırdık, öğrendik. Ben hiç sevinmedim. Benim gibi olmasından korktum.
Gel yanıma pazar eyle, gel yanıma pazar eyle.
Bazı şeyler hissedebiliyordum. Yani bu dereceye geleceğini sanki daha önceden hissediyordum. Fakat ben bunu hiç istemedim. Ben bunun üzerine çok hap yuttum. Antibiyotikler, depresyon hapları, birçok haplar yuttum. Ki ben bunu yuttuktan sonra Çaycuma'ya aldırma.
Dokuzu birden kılıç kuşanmış. Nazar eyle, nazar eyle, nazar eyle, nazar eyle.
Sezaryen oldu. Ben komadan çıkamadım. Gözümü açtığımda odamda değil. Ben Ankara'da yaptım ama. Ondan sonra işte gece 12'de falan çocuk aklıma geldi. Çocuk yanımda yoktu. Çocuğu sormaya korkuyorum doktora. Yani öldü diyecek, herhangi bir şey diyecek diye soramıyorum. Artık ne olursa olsun dedim, soracağım. Çocuk dedi, süper dedi, hiçbir şey yok dedi, korkma dedi. Çocuğu getirdiler. Bu 3 güne yakın oldu.
Nazar eyle, gel yanıma pazar eyle, gel yanıma
İnsanın tepkisi çok güzel. Şunu diyorlar: Reyhan oğlum senin kadar olmuş.
Biri tutmuş kanadın yolmuş.
Değişik insanlar, yani görmeyen insanlar şaşırıyor da, yani bu devrenin halkı tanıdığı için yani tepkileri hiç yok. Seviliyoruz, hiç yadırganmıyoruz.
Nazar eyle, nazar eyle, gel yanıma pazar eyle, gel yanıma pazar eyle.
Allah nasip ederse zaten anaokula başlayacağım.
Okula gidecek misin?
Gidiyorum da.
Pazar eyle, gel yanıma pazar eyle. Nazar eyle, nazar eyle, nazar eyle.